Kan damarları, arterler, venler ve kapillerler. Kan damarları, dolaşım sisteminin temel yapı taşlarıdır ve kanın vücutta dolaşımını sağlar. Üç temel türü vardır: arterler, venler ve kapillerler. Birinci arterler, arterler, kanı kalpten uzaklaştıran ve vücuttaki dokulara taşıyan büyük kan damarlarıdır. Yüksek basınç altında çalışırlar ve genellikle oksijen açısından zengin kanı taşırlar. Ana arter, aort olarak adlandırılır ve kalpten doğrudan çıkar. Arterler, kalın ve elastik duvarlara sahiptir, bu da kanın yüksek basınç altında akmasına olanak tanır. Büyük arterler, daha küçük arterlere dallanarak dokulara ve organlara ulaşır. İkinci venler, venler, dokulardan kalbe doğru kanı taşıyan damarlardır. Arterlere göre daha geniş ve esnek yapıdadırlar. Venler, düşük basınçta çalışır ve genellikle oksijen açısından fakir kanı taşırlar. Venler, küçük damarlar olan venüllere doğru daralır ve venüller de daha büyük venlere birleşerek kalbe doğru yol alır. Büyük ven olan vena cava inferior ve superior, kalbe dönen ana venlerdir. Üçüncü kapillerler, kapillerler, arterlerle venler arasında bağlantı sağlayan ince ve tek hücreli damarlardır. Bu damarlar, dokuların içine nüfuz eder ve hücrelere oksijen, besin maddeleri ve metabolik atık maddelerin alışverişini sağlar. Kapillerler, en ince duvarlara ve yüzey alanına sahip olup, kan ile dokular arasındaki gaz ve besin alışverişini kolaylaştırır. Kan damarları, dolaşım sisteminde önemli bir rol oynar. Arterler, kalpten dokulara oksijenli kanı taşırken, venler dokulardan kalbe oksijensiz kanı taşır. Kapillerler ise arterler ve venler arasında gaz ve besin alışverişini sağlar. Bu üç tür kan damarı, birbirleriyle bağlantılı olarak kanın dolaşımını sağlar ve vücuttaki hücrelere oksijen ve besin taşırken, metabolik atıkları da uzaklaştırır.